Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bu kırmızı kutudaki köyü üçleyeceğiz. İsimleri <laughs> maalesef yok. İsimleri olsaydı isimlerini yazacaktım. İsimlerini vermemişler. Clash onuncu yıl dönümündeki etkinliğin aynısı birebir. Şimdi çok rahat bir şekilde üçleniyor. Direkt aşağıdan spam bir şekilde askerlerinizi bırakıyorsunuz. Üçleniyor. Sadece buradaki şifa ve öfke büyülerinizi askerlerin toplu olan kısımlarına yollarsanız daha etkili bir sonuç elde edersiniz. Önce şuraya bir duvar yıkıcı atacağız. Önden bir buz golemi, kral, kraliçe, koruyucuyu karaya alıp gönderin. Şuradan birkaç tane elinizde böyle serpecek şekilde e, süper madencileri yollayın. Bir öfke büyüsü ve bir şifa büyüsü yolladıktan sonra köstebeği yollayın ve bir tane daha buz goleminiz var, onu da gönderin. Ardından üç tane daha elimizde kaldı. Geriye kalan askerleri spam bir şekilde gönderiyorum. Dikkat ederseniz şu noktaya bir dondurma atacağım. Ardından şu noktaya bir şifa atacağım. Bakın askerleri böyle toplu yerlere gönderiyorum. Başka gönderebileceğim bir yer var mı? Bakın şurada bir asker topluluğu var. Şuraya bir şifa daha gönderiyorum. Şu noktaya bir dondurmamı atacağım. Bekletiyorum. Burada zaten öldükleri zaman çok ciddi hasar veren madencilerimiz var. Koruyucunun özelliğini daha kullanmadım bile. Şöyle koruyucunun özelliğimizi kullanalım. Şuraya bir zehir büyüsü atalım iskeletlerin üstüne. Başka bir şey var mı? Bence büyü arttırdık. Söyleyeyim benden söylemesi. Kralın özelliğini de yapıştırdım tekliğe takıldığı için. Ayrıca şu noktaya bir dondurmayı yollayalım. Kraliçemiz ölecek. Şuradan duvara takıldın kraliçem. Olsun. Olsun. Zaten buradaki madencilerimiz çok rahat bir şekilde iş yapacak. Sadece yaptığım şey askerleri spamlamak. Spamlanan askerlerin üstüne büyüleri atmak. Başka hiçbir şey yapmadım. Kör koklayarak üçler arkadaşlar. Kör koklayarak üçler. Çok basit. Yani şifaları madencinin üstüne atın yeterli yani. Öfkeyi de kral kraliçeye böyle birkaç tane madenci olsa yine iş yapacaktır. Şuradakinin içinde ne var acaba? Merak ettim ha. Harbi içinde, aa, içinden madenci mi çıkıyormuş? Bir tekrar deney diyebilir miyim? Çünkü ölmedi köstebeğimiz. Köstebeğin içinden ne çıkıyor? Şöyle bir bırakalım. Ha, binici çıkıyormuş. Güzel. Güzel. Yani saldırıyı bu şekilde üçleyebilirsiniz. Eve geri dön diyeceğim. Bakalım ödül olarak bize ne verdi. Buradakilerini zaten arkadaşlar e, bahsettiğim ilk videoda, bugün attığım ilk videoda görebilirsiniz. Buradakiler dostlarım klan başkentini özelleştiren binalar. Bence bunları alın. Güzel hatıra olarak kalır. Yani hiç yapmıyorsanız bile buradaki kutulardaki köylerin ganimetlerini sömürün. Sizin için daha iyi olacaktır. Bu bölümleri de sevgili dostlar kırmızı kutu, mavi kutu, muz, beyaz kutu, mor kutu diye YouTube'a aratırsanız eğer bulabilirsiniz. Bilginiz olsun, o başlıklar altında paylaşacağım. Şimdiden hepinize mutlu Noeller diliyorum. Bay bay.